Yazan Leman Elkan, seslendiren Leman Elkan. Şaheste. Güneşin sıcaklığını yansıtan tabloların sergilendiği sahnede, gerçeğin kalemiyle renklendirilen tüm öyküler, fedakarlığın lal olmuş dilinden dökülenlerdir. Sahnesi yürektir. Bu sahnede sevgi, tatlı bir ritimle kanat çırptıkça yer açılır, gerçek öyküler yaşanır, anlatmaya heceler dizimlenemez. Oysa riyakarlığa dolanmış, korkak kalemlerle yazılan, bir varmış bir yokmuş diye başlayan masalların sahnelendiği, kumsaldaki yalan kalelerinin ömürleri bir dalga boyu kadardır. Kibirli fırçayla resmedilen buz tablolarını aldatmaca namelerle dans ederek ısıtan bembeyaz kar taneleri yere düştüğünde yok olur, buz tabloları da güneşin sımsıcak gülümsemesiyle sel olur gider. Mesele güneş olabilmekti. İşte böyle bir tabloda yankılanır Şaheste Hanım'ın öyküsü. Şaheste annesini ilk soluğunda kaybetmiş, babası o çok küçükken evlenmişti. Anneannesi bu yangın öyküsünün çırasının kaderin kalemi olduğunu bilse de bu el kadar bebek dağlanmış yüreğindeki ateşi körükleyen kıvılcımdı. İçine akıttığı gözyaşları söndürmeye yetmiyordu. Nefeslerindeki yanık kokusunu gizleyebilmek için kızlarının yadigarının önüne servetlerini dökmüşlerdi. Şaheste Paşa dedesinin köşkünde soyluluk kurallarının sıkı disiplini, ecnebi dadıların modern eğitimi, özel öğretmenlerin dersleriyle büyütülüyordu. Babası onu, o da babasını unutmuştu. Zaten hep yoktu. İlkokul çağlarında çok iyi piyano çalıyor, Fransızcayı ana dili gibi konuşuyordu. Paşa dedesinin ve anneannesinin çizdiği dumanlı gri tabloda şaheste renklendirilememişti. Sevgi ise pahalı hediyelerle tadımlıktı. Şaheste bu gözlerdeki sis bulutunun derinliklerinde kaybolmuş ışıltıları bulabilmek için çabalarken mükemmel olması gerektiğini öğrenmişti. Işıltıları aramaktan vazgeçmese de ucu saraya dayanan soylu bir aileden geldiğini her fırsatta dillendiren, arkadaşlarına tepeden bakan kibirli bir kız olup çıkmıştı. Fransız okulundan birincilikle mezun olduğu gün paşa dedesi son model arabasının anahtarını dolu dolu gözlerle vermiş, anneannesi sesi titreyerek kazasız belasız iyi günlerde kullan demişti. Elindeki başarı belgesine bakmamışlardı bile. Eksik olan neydi bilmiyordu da tamamlanamıyordu bir türlü. Pırıltılar hala duman duman, her yer alev alevdi.
O akşam aniden ben öğrenimime İsviçre'de devam etmek istiyorum dedi. Her zamanki isteklerine olduğu gibi hiç itirazsız, sorgusuz sualsiz peki dediler. Hazırlıklar başladı. İsviçre'ye gittikten kısa bir süre sonra paşa dedesi, birkaç ay sonra da anneannesi rahmetli oldular. Şahika her ne kadar ateş körükleyen bir kıvılcım olsa da yaşama sebepleriydi. Dumanlı gri tablo kül olmuştu. Cenazelere geldi, miras işlemleri tamamlandıktan sonra yine İsviçre'deki hayatına döndü. Ertesi yıl Kayseri eşrafından fabrikatör Avni Bey'in oğlu Asaf'la İsviçre'de tanıştılar. Şaheste kendini bildi bileli aradığı o ışıltıyı sonunda Asaf'ın gözlerinde görmüştü. O kusursuz bildiği öyküsünü kibirli kaleminden dökülen namelerle yazacaktı. Asaf, ailenin tek çocuğu, üç kız kardeşinin en büyüğüydü. İşleri babasından devralması gerekiyordu. Evlenip yurda dönmeye karar verdiler. Avni Bey'in oğlunu aldığı yalıya yerleştiler. Şaheste, Asaf'ın ailesi her ne kadar kendi ailesi gibi soylu olmasa da onlardan daha variyetli oldukları gerçeğini kabulleniyor, kocası bir dediğini ikiletmediği için bu durumu önemsemiyordu. Asaf Bey iyi eğitim almış, ağzı laf yapan, oldukça yakışıklı bir koca, en önemlisi de zekasıyla günden güne fabrikayı büyüterek mal varlıklarına yenilerini ekleyen bir iş insanıydı. O, herkese tepeden bakan, mükemmelliyetçi, kendi kurallarının doğruluğundan emin, tartışmasız uygulanmasını isteyen şaheste, kocasının saygınlığına yaraşır davranırdı. Her sabah erkenden kalkar, saçını başını toplar, giyinir, kocasıyla göz göze sohbet ederek kahvaltılarını ederlerdi. Asaf Bey'i işine uğurladıktan sonra mutfaktan tavan arasına kadar yalının teftişini yapar, yalıda çalışanlara talimatlar verirdi. Kahvesini kimi zaman bahçede nilüfer çiçekleriyle örtülü havuz başındaki kameriyede kitabını okuyarak, kimi zaman da boğazın serin sularını seyrederek yudumlardı. Öğle yemeğinden sonra ya odasında dinlenmeye çekilir ya da yalıyı piyanosundan dökülen nameler sarardı. Akşamüstü çay partilerinin konusu moda renkler ve modellerdi. Şaheste her zaman çok şık, bir o kadar da bakımlıydı. Güzel mi, çirkin mi, boyu kısa mı, uzun mu kimse farkına varmazdı. Hani oyuncakçı dükkanlarında taş bebekler sıra sıra durur ya, onlardan biriydi işte.
Asaf Bey'in eve geliş saatine yakın akşam yemeğinde sofrayı mükemmel olması için titizlikle hazırlatırdı. Sık sık yurt dışı seyahatlerine giderler, kocası iş toplantılarındayken gardırobunu yenilemek için alışverişler yapardı. Yalının bahçesinde düzenlediği davetlere özenle seçerek İstanbul'un kalburüstü ailelerini davet ederdi. Bu davetler için kasalarla alışveriş yapılması çevredeki esnafın yüzünü güldürürdü. Hayatlarındaki her şey olması gerektiği gibi görünüyordu. Evliliklerinin beşinci yıl dönümünü geçen hafta artık çevrede kendi adıyla anılan Şaheste Hanım yalısında düzenlediği görkemli partiyle kutlamışlardı. Mükemmel tablosunda eksik bir renk vardı. Mini minnacık bir bebek. Son üç yıldır gitmedikleri doktor, çalmadıkları kapı kalmamıştı. Hepsi ağız birliği etmişçesine binde bir ihtimal var. Sabırla beklemekten başka çare yok demişlerdi. Kuvvet macunları, vitaminler, ilaçlar çare olmamıştı. İyi de yaşı otuzu geçiyordu. Asaf Bey de kırklı yaşların ilk basamaklarındaydı. Görümcesinin iğneli sözleri, kayınvalidesi, kayınpederinin endişeli bakışları, hem bunca zenginliğe bir varis gerekti. Maazallah, Asaf'a bir şey olursa görümceleri mirasa girerdi. Kameriye de kahvesini yudumlarken kitap okuyor gibi görünse de uzun zamandır hep bunları düşünüyordu. Bahçıvan Esat Efendi'nin çocuklarının sesi onu düşüncelerinden ayırdı. Müştemilatın önünde, etraf çevrili taşlıktan yalının bahçesine adım atamazlardı. Yine de gürültülerinden illallah demişti. Biri düştü müydü? Oyun mu oynuyorlardı? Kıyamet kopuyordu. Ona dikkatli yürümesi, ola ki düşse bile kimseleri duyurmadan yerden sessizce kalkması, üstünü temizlemesi öğretilmişti. Ayıptır öyle kahkahalar atmak, bağıra çağıra ağlamak. Yalının ön tarafına geçmek üzere yerinden kalktı. Esat Efendi bahçeyle uğraşıyordu. Koştu, elleri önünde bağlı. Hanımım, çocuklar diye söze başlayacak oldu. Şaheste, Şaheste hanım diye düzelterek suratına bakmadan yürüdü. Bir de özür dilemeye uğraşıyor diye söylenerek ön bahçedeki gösterişli koltuklardan birine oturdu. Gözleri boğazın derin sularına daldı. Kayınpederi yalıya aldığında askerlik arkadaşının oğlunu hem giren çıkana göz kulak olur hem bahçeye bakar diyerek yalının sokağa açılan kapısının hemen yanındaki müştemilata yerleştirmişti. Karısı da mutfakta çalışıyordu. Diğer hizmetlileri şaheste seçmişti de bunları geldiğinde yalıda bulmuştu.
İçinden askerden önce kız kaçırmış, bir de çocuk peydahlamış. Yalıda da beş yılda iki çocuk. Şimdi yine karısının karnı burnunda. Ne bereketli adam diye geçirirken aklına gelen şeytanca fikre neden olmasın dedi. Dinlenmeye çekilince iyice düşünmeli, plan yapmalıydı. Yok canım, ne planı, çağırır içeri olur biterdi. Vakit yok şaheste, vakit yok dedi kendi kendine. Tablosundaki ışıltıyı yanar döner bir renkle tamamlayacaktı. Bahçıvana hiç alıcı gözüyle bakmamıştı. Boylu poslu, pehlivan gibi bir göçmen çocuğuydu. Renkli gözlü, yuvarlak suratlı, sarı saçlıydı. Asaf esmerdi ama yüz hatları onun da yuvarlaktı. Sarışın, renkli gözlü olursa bana benzer dedi. Öğle yemeğinden sonra kahya kadını yanına çağırdı. Eline uzun bir alışveriş listesi tutuşturarak şoförle gidin, bu listedekileri tamamlayın. Ayşe'ye de söyle, çarşafların ütüsünü beğenmedim. Gelsin, hepsini alsın, bugün ütü odasından çıktığını görmeyeyim dedi. Ortalık işlerine bakan Ayşe sofrayı topluyordu, kıpkırmızı oldu. Müştemilattakilere de söyle, anaları alsın parka mı nereye götürürse götürsün, bugün köşkte çıt istemiyorum. Ahçı da mutfakta yemekleri bitirsin. Hep geçe kalıyor. Esat Efendi de bahçeyi iyice bir süpürsün dedi. Kahya kadın şaşırmıştı. Talimatları sabah verirdi. Alışverişe de haftada bir çıkarlardı. Listeye şöyle bir göz attı. "Oo" dedi. Alınacakların biri dağda biri bağda. İki üç saat sürer. Her neyse. Şaheste Hanım'ın sözü üstüne söz söylenmezdi. Bugün çocukların gürültüsüne çok kızdı. Başı falan tuttu herhalde diye düşündü. Şaheste odasında arkadan beline kadar sık düğmeli, muntazam vücut hatlarını gösteren yırtmaçlı saf ipek elbisesini giydi. Talimatlar yerine getirilmek üzere el ayak çekilince yalının bahçeye açılan arka kapısında topuklu terliğiyle bir adımı önde durdu. Mavi elbisesinin açılan yırtmacından sütun gibi bembeyaz bacağının bir kısmı görünüyordu. Basitleşmeden baştan çıkarma kuralıydı. Bu da öğretilmişti. Esat Efendi'ye parmağını şıklattı. Eliyle içeri girmesini işaret etti. Esat etrafına bakındı, Şaheste'ye döndü. Bu defa hanımı parmağını dudağına götürerek sus derken başıyla gel diyordu. Adamcağız şaşkınlıktan küçük dilini yutacaktı.
Asaf Bey varken ya da karı koca evde yoklarken birkaç defa ufak tefek işler için yalıya girmişti de şimdi Asaf Bey'in dönmesine saatler vardı. Üstündekine de bak, tövbe tövbe diyerek kapıya doğru yürüdü. Şaheste'nin ardında içeri girdi. Merdivenlerden yukarı çıkarlarken her adımında içi gıdıklanan Esat Efendi elindeki şapkasına bakıyor, içinden geçenlerden utanıyordu. Misafir yatak odasına girdiler. Şaheste kapıyı kilitleyip anahtarı yastığın altına koydu. Düğmelerimi çöz dedi. Adam şaşkın şaşkın. Haşa Şaheste Hanım diyecek oldu. Islık gibi bir sesle çöz dedim. Esat başladı çözmeye. Bitmek bilmiyordu. Heyecanlanmış, soluğu hızlanmıştı. Belli etmemek elinde değildi. Sonunda elbise yere düştü. O harika vücut karşısında duruyordu. Şaheste yatağa uzandı. Hadi dedi. Esat düğmeleri çözerken perişan olmuştu. Zaten karısı da hep hamileydi. Böyle bir kadın onu arzuluyordu. Aklı başından gitti, soyundu ve... Şaheste yattığı yerden onun telaşla giyinmesini izliyordu. Bana bak diye söze başladı. Kimseye bir şey söylemek yok. Karın anlarsa da inkar edeceksin. Zaten Asaf benden başka kimselere inanmaz. Çoluğunu çocuğunu denize atar, balıklara yem olursunuz. Dört çocuğun istikbali bana ait. Okuyanı okuturum, okumayana iş bulurum. Tamam mı? Her şey eskisi gibi sürecek. Ben işaret edince geleceksin. Sen bahçıvan Esat'sın. Ben kimim biliyorsun. Hadi şimdi git diyerek anahtarı uzattı. Biraz daha yattıktan sonra kalktı, yatağı düzeltti. Ortalığa şöyle bir göz attı, odadan çıktı, kapıyı kapadı. Bundan böyle dinlenme saatlerinde çocukların evden çıkmaları yasaklanmıştı. Anneleri de başlarından ayrılmayacaktı. Alışverişlere kahya kadının yanına Ayşe'yi de katmıştı. Ahçı da yemekleri dinlenme saatinin sonuna kadar gürültüsüzce hazır edecekti. Esat'la gitgeller devam ediyordu. İki parmağını şıklatınca Esat koşa koşa geliyor. Bu arada Şahika Asaf'ın gönlünü yapmayı da ihmal etmiyordu. Üç ay geçmiş, iki erkek bir tarlayı şenlendirememişti. Esat'ın karısı bu defa bir kız doğurmuştu. Çocuğun kimden olduğu değil, kimin olduğu önemli. Yeter ki olsun diyerek kendini rahatlatıyordu.
O öğleden sonra Asaf işi gücü bırakmış, neredeyse uçarak eve geliyordu. Hadi bakalım Saraylı Hanım. Şaheste kendisine böyle hitap edilmesinden hiç hoşlanmazdı. Asaf onu tatlı tatlı kızdırmak için ara sıra böyle der, onun başını daha bir dikleştirip kaşlarını kaldırması hoşuna giderdi. Al sana sevgi yumağı, en güzel hediye. Sevinçten uçacak da. Sürpriz yapmanın alemi var mıydı? Bana hazırlık yapacak zaman bırakmadın diye havalanacak biliyorum. Ah şaheste, ah sevincini belli etmeyi hiç istemez. Yol bitmek bilmiyordu, kabına sığamıyordu. Haftalar önce müracaat etmiş, bugün beklediği haber kimsesiz çocuklar yurdundan gelmişti. Hem de kırk günlük bir bebek ve iki yaşındaki ablası. Anne babasını kazada kaybeden iki kardeşi ayırmak istememişti. Buruktu hikayeleri. İçi acımış, kader demişti. İkisini de evlat edineceklerdi. Avukatı işlemleri tamamlamıştı, evraklarla yurtta onları bekliyordu. Şaheste gidecekler, çocukları göreceklerdi. Evraklardı, işlemlerdi derken bir hafta içinde çocuklarımıza kavuşacağız dedi. Görmeden seviyordu onları. Gün gibi, güneş gibi içini ısıtan masumiyetti onlar. O yanındayken incitmeden, yokluğunda vazgeçmeden, karşılık beklemeden ölçüsüz sevmeyi bilirdi. Hem de iyi bilirdi. Kafasında sıcacık düşüncelerle eve varmıştı. Yalının yola açılan kapısından girdi. Bahçıvanın çocuklarının yasağını tatlandırmak için onlara her gün çikolata getiriyor, kendi elleriyle veriyordu. Sevinçlerini görmek güzeldi de Şaheste'ye müjdeyi bir an önce vermeliydi. Etrafa bakındı, Esat'ı aradı. Ortalıkta yoktu. Neyse, o da yasaklılar listesindedir mutlaka diye gülümsedi. İçeri girdi, merdivenleri üçer beşer atlıyordu. Şaheste'nin yarı çıplak misafir odasından çıktığını gördü. Odaya girdiğinde Esat gömleğini iliklemeden çekiştire çekiştire pantolonunu giymeye çalışıyordu ki Asaf yakasından tuttuğu gibi duvara çaldı. Şaheste'nin kibirli fırçası savrulmuş, muhteşem, kusursuz tablosunun renkleri etrafa saçılmıştı. Eline geçirdiği bir şeyleri koridorda üstüne giymeye çalışarak oradan oraya savruluyordu. Şaheste Asaf'ın ayaklarına kapandı, ağlayarak "Senin içindi, yuvamız için" diye yalvarıyordu.
Bahçıvan bunu fırsat bildi. Canını kurtarma telaşıyla merdivenlere koştu, yuvarlana yuvarlana indi. Burnu kanıyordu. Yüzü gözü kan revan içindeydi. Asaf karısını ayağıyla iterek yatak odasına yürüdü. Bir eliyle kapıyı kapatıyor, diğer eliyle merdivenleri gösteriyor, defol diye bağırıyor, başka bir şey diyemiyordu. Şaheste ne bulduysa üstüne geçirmiş, yalın ayak sürünerek merdivenlere gitti. Dizleri titriyordu. Bahçede burun kıvırdığı Ayşe'nin terlikleri gözüne ilişti. Ayağına geçirdi. Esat'ın karısı müştemilatın önünde bağırıyor, yerde bulduğu taşları kocasına fırlatıyordu. Git, defol git. Ben sana demedim mi o şeytan karıya uyma? Ben çalışıp büyütürüm çocuklarımı, defol. Taşların biri şaheste kafasını korumaya çalışırken eline denk gelmişti. Kanıyordu. Bahçıvanın karısı kafası kopasıca şıllık yuvamı yıktın diye bağırdı. Şaheste kendini sokağa darattı. Asaf üst balkonda derin derin nefes alıyor, kendine gelmeye çalışıyordu. Çocukluğu geçiyordu gözlerinin önünden. Gülleri kopardığında babasının çiçek dalında güzeldir deyip getirdiği gül fidanını ektikleri günü düşündü. O güllerin kokusu geldi uzaklardan. Ağacın tepesine tırmanıp cevizleri toplarken kız kardeşlerinin çığlık çığlığa at abi at diye yakalamaya çalışan neşeli çığlıkları çınladı kulaklarında. Sevgi ilaçtı. Yaralarını yüreğindeki sevgiyle yıkayabilenler tüm acılarına rağmen yaşamayı başarırdı. Hep böyle olmamış mıydı? Annesi canı yandığında öpeyim geçsin demez miydi? Onca zenginliğe rağmen hamur tahtasının başında çocuklarım benim elimden sever diyerek açtığı mantının kokusunu duydu. Banyoya gitti, yüzünü yıkadı. Çocuklarımı bekletmemeliyim dedi. Bundan böyle Asaf Bey'in yalısı çocuk sesleriyle çınlayacaktı. Şaheste kendi nameleriyle koparttığı fırtınaların önünde savrulup gitmişti. Yazan Leman Elkan, seslendiren Leman Elkan.